Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün elli dört on ile kazaya çekiyoruz. Şöyle gösterelim kazayağımızı. Şase gidiyor. Zaten aslan yavrusu bunu videoların çoğunda biliyorsunuzdur. Artık bu da ünlü oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başta bir hatırlatıcı olarak geçelim. Derinlik sonda. Artık ne kadar batarsa ne kadar batmazsa iki C beş nokta yedi kilometre hızla gidiyor şase olmasına rağmen. Bunun arkasına elli dört otuz birazdan gelir. Onun arkasına rotavatör, rotil, kobra ne derseniz artık. Onu çekeceğiz. Öyle bura bahçemiz olacak. Yani buradaki bahçemiz Ankara'daki. Zaten köyde çoğunlukla oluyordu Amasya'da. Ama biz çoğunlukla burada olacağımızdan buraya da bir tane bahçemiz olsun dedik. Gördüğünüz gibi tek frenden yine vazgeçemiyorum. Bizim vazgeçilmemiz olmuş artık. Çoğu videoda kullanıyorum. Merdane videosunda bile tarlada çıkışlarda kullanıyordum. Bazen dönüş yetmiyordu. Yine makine değmesin diye lastik falan makineye değmesin diye bir yere kırar diye yapıyorduk öyle değişik değişik şeyler. Birazdan inip de gösteririm zaten. Yine bir tane daha video çekeyim dedim. Arkadaşlar kanalımız bir K'ya doğru gidiyor. Lütfen videolarımızı beğenelim. Abone olmayan kullanıcılar abone olsun. Kanalımızı daha iyi yerlere getirelim. Bir de bir sorum olacak edebilirsiniz. Ee, bunu zaten ben köye gitmediğim için elli dönüş videoları gelemiyor o yüzden. Yakında gideceğim. Bugün ekimimizi bitirdik Allah'a bir şükür. Artık ekim işi kalmadı. Bu da Allah'ın verdiği bir nimet diyelim. Çünkü gerçekten artık yorulmuştuk. Ve zaten tarlalar da bitti artık, ekecek tarla kalmadı. Videoda biraz sallanabiliriz. Makinemizi gösterelim size şöyle. Evlat be. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beşli bir tane kazaya. Şöyle kasa tapan niyeti de bir şey var. Tapan yapıyor. Yani öyle inanıyoruz. Yine tezekli olabilir ama rotul çekmesi için iyi. Ben çok zıplıyor olabilirim. Ama rotul geldiğinde, şimdi o da yolda geliyor. O geldiğinde hiç zıplamaz zaten. Ben ondan önce bitiririm. Hemen motoru veririm, ben rotulü alırım. Bir videoda iki iş gibi bir şey olur. Hızlıca dönelim şuradan. İki C fidestiyle. Orası özellik olacak. Ben hızlıca şu tarlayı bitireyim. Şimdi ne zaman erken, ne kadar erken bitirirsem rotülü o kadar erken alırım. O da çekmeyi de yani ya makine küçük olmasa seviyorum. Makine küçük de olsa büyük de olsa yapacağım o işi yani. Zaten bitti gibi. O da geliyor. Karşıdan elde buz geliyor. Baraj manzaralı bir sürüm oluyor. Şöyle gösterelim. Bundaki ciğer için motoru da yoktur.
Varsa yoruma yazın şimdi. Büyük motorlar elli dört elli beş falan yazmayın, onu biliyorum zaten. Bizde de vardı elli yediden üçten önce. Onun aksesi hiç motorda olamaz zaten kolay kolay da. İşte. Maziyi hatırladım şimdi, motorla az mı iş sürdük, az mı jondere solladık. on altı kilometre dörtlü on dörtlü pullukla gidiyordu. Onun rakibi zaten zor bulunur. Hafif olabilir ama hızlı gidiyordu motor. Yani gerçekten çok hızlı gidiyordu. Bir de onun güç arttırılmış modeliydi bizdeki. Biz arttırmadık tabii. Önceki sahibi arttırmış. Şöyle arka camı da açalım. Böyle gidiyoruz yavaş yavaş. Bazen gidemiyoruz. Gerçekten acayip ot, pislik her şey var burada. Çitini sürdük buranın. Sürme, sürüm videosu gelemedi. Derinliği son aldım, gidiyor zaten. otuzda geliyor. otuz gelsin ya, otuz. Ha, çok iş yaptı. O da gerçekten iyice yorulmuştur. Gösterelim. Ben yavaş geçelim. Burada çitin hevesizi var. Biraz zıplatıyor. Şöyle dönelim. Geldi bizim yan kurtarıcı da. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımızı bir K yapalım. Abone olmayan kullanıcılar abone olsun. Gerçekten benim için bu kanal çok önemli. Kanal açalı ben epey oldu zaten. Yedek kanal gibi bir şeydi. Zaten kullanmam diyordum. Ama gerçekten de kullanabiliyormuşum. Hem bana abone olup videolarımı teker teker beğenirseniz motor niye gitmiyor? Geldi bizim rotilci de. Babam yani geldi. Ben böyle yavaş yavaş şöyle gidiyorum. Rotilden sonra artık daha bir işlem yapmaya gerek kalmaz bence bu tarlaya. Bence yok. Babam nasıl derse şimdi. Şöyle girelim. Yaptığım yerleri bazen üstünden bir defa daha geçiyorum. Bazı sıraların çok tezekli olduğunu düşündüğüm sıraların üstünden bir daha geçtim mesela. Normalde ben burayı bitiririm de şu yastık başları çok uğraştırdı. Tek taraflı yapsam da hızlı olurdu yani. Gel ileri git falan. Tekli pulluktaki gibi bir şey olurdu. Ama ona da şimdi uğraş gerektirir. Boynum ağrır. Başladı bizim rotuyla dik freze. Şöyle yola karşıdan iş yapıyor. O da iki buçuk metre gibi bir şey olması lazımdı. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Gerçekten beygir sınıfına göre gerçekten çok iyi motor bu beygir sınıfına göre. Ee, söyleyemedim daha demin.
Şu arka kapatak bizi. Böyle ağayla kalkıyorum çünkü burada hevisinin izi var. Hepsini de ben bununla kapatıyorum. Rotilin zaten önü toprak top taşıdığından önüne toprak doluyor onun. Çukurları falan rotil kapatıyor. Aa bu izi de o kapatsın yani. Ondan ben gideyim. Şöyle dönelim. O yastık başlarına gidiyor. Onun gittiği yastık başı daha iyi olur çünkü o tezek parçaladığı için yine dönüşlerim kolay olur. Gerçekten iki motor da çok rahat. Bunların kabin süspansiyonu var. Yani çoğu Massey'in var da. Ama en büyük eksisi benim gözümden motorun bir kompresör. Kompresörde neden? Aniden bir olay oluyor. Bunda lastik patlama olayını ben daha hiç yaşamadım yani. Ben yaşamadım. Önceden babam gibi falan yaşamışlardır da. Motoru biz Ekim ayında aldık. O da üç bin saatteydi. Daha bin saat bile yapamamışız motoru. Çok çalışmasına rağmen. Garip. Şöyle. Azıcık daha ileri gideyim, öyle dönerek kaldırayım. Kaldırdık. Geri geldik. Pratik oluyor zaten benim işim. O yavaş gittiği için biraz onun işi uzun sürer. Onun radyosu var, benim radyom yok ama çalışmıyor benim işi yani çalmıyor. Şöyle geri gelelim. Buradan sonrasını tek taraflı yaparım ama. Kesin ve net. Şimdi buradan sonrasını tek taraflı olmak zorunda gibi bir şey yani. Hiç o kadar geri dönmeye değmez. Motor niye gitmiyor? Gelecek de. Yakın. Ee, hadi. Direkt azıcık oynayınca uçuyor zaten. Çok bir şey de kaldırmadım. Hatta geri gel kaldırdığım kadar saldım zaten. Şu kenarları bir daha yapalım. Zaten tezekten çok motor daha çok kullanıyorum. Motorda diğer serilerine göre ben beş bin dört yüz serileri için konuşuyorum. elli dört on kendine göre ağır. Kendine göre ama bak diğer şeylere söylemiyorum. elli dört seksen falan onlar zaten ağır. Onları biliyorsun. Hem de el gazı gibi oldum orada. El gazını kullanmıyorum. Ayağım öyle sabit kaldı. Böyle devam edelim. Zaten evi izi kapanıyor herhalde. Ben kapatırsam, kapatamasam da onu babam kapatır zaten. Şöyle sağ sol sağ sol çarpa çarpa gidiyorsunuz.
Allah'tan çok sallamıyor. Sallasa iş daha beter. Burayı tek taraflı yaparım ben zaten. Babam şuradan bu yanına gelecek. Bunun da yarım saatlik işi var. Benim birazdan biter. De o, o makinenin ayakları niye öyle oldu şimdi? Makine gücü iyi kırılmıyormuş. Esnekmiş. Bu çakır makine. Tarım aletleri. Ben dönmeyecektim ya. Refleks olmuş ileri geri artık. Şöyle geri geri geleyim. Bas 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 bas. Ee, kim arıyor?